Gel gel balon kafa gel gel. Aa, köylülerin hepsi buradaymış ya. Tehlikeli değil ya. Köylülerin hepsi burada. Bak bak şunlara bak. Burada bir şeyler konuşuyorlar. Kaçırmışlardır belki. Olabilir valla. Bir şey diyeyim mi? Dur kapıyı açıp hemen çıkacağım. Aha ne yapıyor bunlar? Bak hepsi içeride. Süleyman mı var içeride? Bakayım. Vallahi galiba Süleyman'ı mı dinliyorlar? Ne diyor? Dur dur bir dakika. Kamerayla yakınlaştıracağım. Dur dur bekle. Anam. Aha biri gördü galiba. Dur. Sesi geldi. Sesi geldi. Sakin ol. Önümden çık. Duyamıyorum adamı.
Şimdi bu troll Muhittin'in şeyini satacağız bak, dükkanını satacağız. Açık arttırma en çok parayı veren alır, istediği gibi kullanır sonsuza dek, tamam mı? Başlatıyorum, daha da var ya kim gelirse gelsin ben katılamaz ha. Vallahi gelen geldi, kapı açık değil, şimdi birazdan kapatacağım, dur bakayım.
Koş koş la koş, kapı kapanacak. Selamun aleyküm. Selamun aleyküm. Bizi niye davet etmediniz? Hayırdır?
Ya bunlar ne geldi ya?
Kim dedi onu? Kim dedi onu? Vallahi var ya hepiniz çok konuşuyorsunuz. Neyse bir şey demek istemiyorum. Şunlara bak. Bütün şer odakları toplanmış. Süleyman abi bize niye haber vermedin abi?
Size haber verecekti ya, Necmi'ye söyledim. Necmi haberin yok muydu lan? Ben sana söylemedim mi?
Söylemedi ya. Kimse söylemedi. Biz şans eseri bulduk. Ormanda meyve arıyorduk. Kemal abi sen yapma be.
Ben ne yapayım ya, bana ne, Allah Allah, hadi lan geç yerine.
Aa şunlara bak. Neyse neyse tamam. Dur la vurma vurma. Necmi sen var ya harbiden akıllanmazsın ha.
Lan oğlum ya, birazcık param vardı ben alacaktım ya. Nereden buldunuz lan, kokladınız mı beni he?
Belki sana ne? <laughs> Allah Allah, bize yer ayırdınız mı? Yok. Lan biz nerede duracağız biz? Neyse burada dur. <laughs> Ya oğlum siz niye kavga ediyorsunuz? Allah Allah. Süleyman abi sana mı vurdu o?
Yok yok ben de öldüm, ben de öldüm. Bana akıllanmıyor, bir tane patlatacağım. Gelsene lan, bir tane daha vuracağım kendine, gel. Lan senin saçın nerede lan?
<laughs> Ya Süleyman abi benim yerime geçmiş. Ya senin <laughs> yerine geçmemiş. Gel gel. Şöyle dur. Gel Süleyman abi, bunlar bana bakıyor bak.
Bakılmayacak gibi değil ki, tipe bak.
Kim dedi onu? Bak hepinizin sesi birbirine benziyor. Sinirlendirmeyin beni. Süleyman abi bak bana bakıyorlar ya. Ya Süleyman abi vallahi bana bakıyorlar.
Ya dur zaten sen sunacaksın ya, ben yoruldum, Allah Allah. Geç yerime, ben senin yanında duracağım hadi.
Aa, ihale bana kaldı. He, ne oldu lan? Elime düştünüz lan var ya.
Olmaz mı Süleyman, olmaz. Yok yok istemiyoruz. Biz hesabını sorarız. Bugün ne tecrübesi var ki bunu koydunuz buraya Süleyman Bey? Yani biz istemiyoruz.
Ya istememekle olmaz. Süleyman abi istedi değil mi Süleyman abi?
Bu köyün sahibi bensem bak, her köylüyü ben şey yapıyorsam ne dediysem yapacaksınız var ya. Çıkın lan dışarı. İstemeyen çıksın lan. He? Çıkın lan dışarı.
Allah, biri ateş ediyor lan. Bir yerden ateş eden var ama. Vallahi bilmiyorum. Neyse neyse. Şimdi bakın Süleyman abi ne yapacağız? Ben birazcık tecrübesizim ya.
Lan oğlum arsayı satacaksın işte. Alan var mı diyeceksin. Satıyorum, sattım işte, en çok vereni. Birazcık fazla olsun ha, tamam mı? En yükseği sat.
Tamam tamam. Şimdi biliyorsunuz Troll Muhittin çok büyük bir yumurta cezası. La yumurta mı attı, bir şey attı. Ya senin orada ne işin var? Gel la buraya. Aa bir şey diyeceğim, burada köylü heykeli varmış. Ben yeni gördüm bunu. Vallahi var ya büyük köylülerden.
Yok yok o şeyden. Bak şimdi. Bir dakika bir dakika.
Yemin ederim iştahım gitti ya. Ben ne yiyecektim?
Yok yok, o benim resmim ya. Gençlik halim nasıl ama çok yakışıklıyım değil mi? Ay var ya. Yaşlandım lan Süleyman.
Allah Allah. Vallahi var ya. Biliyorsunuz Troll Muhittin'in dükkanı satılıyor. Bu dükkanı açık arttırmaya veriyoruz. Şimdi en düşük olarak 100 elmas bloktan başlatıyoruz.
Oha!
Kim dedi onu? 200 elmas. Evet, balon kafadan 200 elmas geldi.
202 elmas.
Necmi'den 202 elmas geldi. 2 elmas blok verdi ekstradan. Allah Allah.
Abi alalım ne olur ya, biz alalım ya. Tamam tamam alacağız, sus be.
Yok mu arttıran? Ey ahali, ey ahali, yok mu arttıran? 205 elmas blok dedi balon kafa. Vallahi bak satıyorum yakışıklı abimize doğru.
Lan 205 elmas satılır mı? Yüksel yüksel hadi hadi çabuk çabuk.
Ya of. Yok mu arttıran? Ey ahali, güzel yol kenarı bir arsa satılıyor.
250 elmas.
Güney Bey'den 250 elmas geldi. Yok mu arttıran? Yok mu arttıran? Zırhçı Abdullah, sen arttırıyor musun ha?
Biz 270 elmas diyoruz. Blok olandan.
Evet, birazcık balon kafa, bir dakika, 100, 180. <gasps> Bana bak lan, arttır arttır, 180 elmas var, tamam mı bende, ona göre hesapla. Nasıl bu kadar paralar var harbiden ben de anlamadım. Siz de kirli çıkıymışsınız yemin ederim ya. Bende bir sürü var, hesapla hesapla. Yok mu arttıran? Abdullah Bey'e gidiyor arsa. 300 elmas blok dedi balon kafa, inanılmaz. Lan Süleyman uyumuş. <laughs> Şş, çaktırma çaktırma, sen şey elleme elleme, dur onu ayarlayacağım. 300 elmas blok yok mu arttıran?
Ben 400 elmas blok diyorum. O arsayı ben alacağım, yeter artık var ya. Oğlum küçücük dükkanda var ya, para kazanmaya çalışıyorum. O arsa benim olacak.
Evet, 400 elmas dedi. Balon kafa yükselt. Yakup Bey'e gidiyor. Satıyorum. Satıyorum. 500 elmas blok ne lan? <laughs> Allah seni kahretmesin. Ya şimdi bari 450 diyeydi. Neyse. 500 elmas bloğu çıktı. Yok mu arttıran?
600 elmas blok. Buranın en zengini benim. Orayı ben alacağım.
<laughs> Ya 600 elmas blok dediler. Balon kafa bak sakin sakin. Yavaş yavaş, tamam mı? Sindire sindire. 600 elmas bloğu çıktı. Yok mu ahali arttıracak olan? 1000 elmas blok ne? Allah'ım yarabbim. Ya 700 desene. 1000 elmas blok dedi. Balon kafa yok mu arttıran? Fakirsiniz galiba.
Ulan sen kime fakir diyorsun? 1500 elmas blok.
<gasps> Keşke demeseydim ya. Ne yapacağız? Ya demedim işte senin yüzünden. Sen 700 deseydin 1500 diyecekti yine. Yo 1000 diyecekti. Ya of ya. Yok mu arttıran 1500 elmas bloğa bankacı Güney'e gidiyor. Var mı aranızda zengin olan? Zaten arkadakiler. Sen Necati niye gelmedin? 2000 elmas blok dedi balon kafa. Yok mu arttıran? Necati Bey duyuyor musun? Bunlar uyumuş mu? Şş, Necati arttıracağım mı fiyatı?
Yok yok arttırmayacağım. Şimdi bak ne oldu biliyor musun? Ben şimdi fiyat arttırırken bir hikaye geldi aklıma.
Seninle konuşmuyorum, hadi bay bay. <laughs> Bay bay, ben seninle uğraşamayacağım. Yok mu arttıran 2000 elmas blok. Bak bak bak, arsa gidiyor. Satıyorum satıyorum. Bu güzel abime.
2500 elmas blok. Aferin abi, alacağız orayı ya.
<laughs> <laughs> 2500 elmas dedi. Balon kafa arttırmayalım bence. Duruşmaya ara verin. Duruşma değil, bir dakika. Açık arttırmaya ara verilmiştir. 2500 elmas blokta sabit kalınmıştır. Duruşma sonrası teklifi olmazsa kimsenin Güney Bey'e satılacaktır ya. <laughs> Süleyman abi kalk kalk. Fiyatı söyleyeyim mi sana? Abi sen ne yapıyorsun Allah aşkına? Süleyman abi uyan be.
Ne oluyor lan, ne oluyor?
Dur dur, bekle bekle, sakin ol sakin ol. Eyvah bu delirdi.
Oğlum ne yaptın lan adama?
Yok bir şey yapmadım ya. Süleyman abi gel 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 gel, önemli bir şey. Oh, 2500 elması nasıl ödeyeceğiz bilmiyorum. Şimdi Süleyman abi ne oldu biliyor musun? Açık arttırma 2500 elmasa çıktı blok olarak.
Lan nasıl lan? Oo var ya, var ya, ben sizi tebrik ediyorum ya. Gerçekten vallahi var ya, ben size ödül vereceğim. Bak şimdi mesela diyelim ki şimdi siz 4000 elmas aldınız, tamam mı? 1000 elmas eksi. Tamam, 3000 elmas almış olacaksınız. Ona göre teklifinizi yapın. Bu da bir abi tavsiyesi bak, abi şeyi, tamam mı? Hadi bakalım.
Allah, konuşmamız lazım. La sen niye biner biner arttırdın? 2500 elmas bloğu nereden bulacağız ya? Nasıl bir şey yapabiliriz ki? Bizim o arsayı almamız lazım. Evet, biz bunların elmaslarını çaldık. Evet, elmasları yok. Ödeyemezler. Diyorsun ki onlara bırakalım değil mi? Bir daha müzakere olur mu acaba ya? Onlara bırakalım. Aynen aynen. Onlara bırakalım. Biz bak şöyle yapalım. 2500'de kaldı ya. Onlara satsınlar. Ödeyemezse biz 2000 elması alacağız. Değil mi? Evet evet, tamam, hadi gel. Hadi gel, tamam. <laughs> Var ya, çok iyi plan. Çok iyi plan, tamam. Ödeyemezse bize kalacak zaten. Köy kuralları. Ne yapıyorsunuz lan fakirler?
Oğlum sen kime fakir diyorsun lan?
Yok sana demedim abi. Sana niye diyeyim, Allah Allah. Galerici Faruk abiye bakarak deyince sıkıntı oldu. Evet, duruşmanın duruşma değil açık arttırmanın ikinci bölümündeyiz. 2500 elmasa Güney Bey'e satıyorum. Yok mu arttıran?
2950 elmas lan. Alacağım lan ben burayı.
Hayda, sen nereden çıktın ya? Balon kafa. Yok mu arttıran? Yoksa galerici Faruk'a gidecek. Çüşnin elmas blok.
3500 elmas blok alacağım bu arsayı. Abi arttır arttır. Bütün maaşımı veririm sana ya.
Bak ya, iyice net. Satıyorum. Yok mu arttıran? Yok galiba. Satıyorum. Satıyorum. Sattım. Güney Bey hayırlı uğurlu olsun. Tebrik ediyorum. 3500 elmas bloğu satın aldınız.
Ne sandın oğlum? Var ya, ben istediğimi alırım. Bankacıyım lan, bankacıyım, bankacı. Kendime kredi veririm sonra.
Nasıl bir şey olacak ya? Süleyman abi. Süleyman abi. Aha.
Tebrikler, aldınız. Helal olsun. Ödemeyi hemen yarın yapmanız lazım. Yoksa var ya, diğer en düşük verene gider, haberin olsun. Tamam mı? Hadi bakalım. Dağılın lan. Ben çıktıktan sonra çıkacaksınız ha. Hadi. En son siz çıkın lan. En son da sen çık.
Allah Allah. Süleyman'a bak. Süleyman bu bilgisayar bizim olsun bekle diyor. Ya ne bekle diyorsun? Al gitsin ya. Süleyman sanki bunu dert edecek. Lan en son siz çıkıyorsunuz ya. <laughs> Hadi bakalım. Sizle görüşeceğiz. Neyse arkadaşlar. Ona vallahi bir tane laptop aldım. Ne oldu ben anlamadım. Şimdi hızlı bir şekilde eve doğru gidelim. Balon kafayla plan yapacağız. Bizim o sandıkları almamız çok güzel oldu. Çünkü Ne oldu? Paraları kalmadı. Şimdi bize satacaklar. Bir de eksi 1000 yiyecekler. Şimdi 3000. Bir dakika, biz kaç bin demiştik la? 3000 blok mu demiştik? 3000 blok şey yapmıştık. Eksi 1000 yiyeceğiz. 2000 blok alacağız. Yine de sıkıntı olmayacak. Hem bunlar da ceza yiyecek valla. Al. Bilgisayarın olsun senin, al. Gittim aldım Süleyman'dan haber. <laughs> Ne aldın da elindeki ne? <laughs> Ya bunu bile çalmış ya. Neyse şimdi ben bir tane tohum almıştım. Tohumlarım nerede? Anam tohumlarım yok ya. Ya tohumlarımı çalmış biri bak. Bizde 3000 blok yok. 2000 blok da yok. Vallahi bir şekilde bulacağız o kasaları, şey yapmamız lazım. Patlatmamız lazım. Tamam mı? Git TNT falan al çabuk. Tamam ben sana elmas veriyorum, al. Bende 1000 tane var. Bankadan aldım. Olabilir 1000 tane ise. Bende 1200 tane var. Buluruz buluruz. Şimdi git verdiğim elmaslarla şey al. TNT al, tamam mı? Bomba al. Ters maske, senin bir arkadaşın vardı ya, yanına git. Hangisiydi? Ha, elmas harcadığımız. Tamam. Ona sormak lazım ya. O birazcık düzenbaz var ya, ona güvenilmez biliyor musun? Onu bulmak da zor. Nerede bilmiyorum ki. Süleyman buralardaysa köyün dışında aslında. Tamam bak şimdi ne yapıyorsun biliyor musun? Gidiyorsun o sandıklardan bir tane alıyorsun. Diyoruz ki abi, diyoruz bunun içinde elmas saklı. İşte nasıl çözeceğiz? Yol gösterir misin? O da bize yol gösteriyor, tamam mı? Arkadaşlar bizim bir plan yapmamız lazım. Kenan abiye bir oyun yapacağız. O biliyordur açmayı ama merak ediyordur bir de. Köylüler köye gelmeden uzaklaşalım. Bir sonraki bölümde görüşürüz. Güzel oyuna getirdik bankacıyı var ya, bankacı ayvayı yedi valla. Balon Kafa'nın kanalına abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Biz kaçtık. Bay bay.